O paraları nereden buldun lan?
Malik'ten. Kıyamet de ondan koptu ya zaten. Babam da kızdı. Al bu paraları götür bir fakir fukaraya ver dedi. Ben de bakındım. Benden fukarasını bulamadım. Hele bir hayır işledim.
<laughs> Allah kabul etsin. E niye kızdı ki baban?
Vallahi onu ben de anlamadım kardeşim.
Bekir. Oğlum yeme lan beni. Şu sizin ailede ne dolaplar dönüyor bir anlatsana sen.
Vallahi ben de bilmiyorum ki kardeşim. Ben de aileye yeni girdim işte. Hafıza zaten gidik. Yeni yeni hatırlıyorum yani.
E Malik nereden bulmuş o parayı?
Ne bileyim hayat vermiştir.
Hayat. Tabii. Eski kocasından miras kaldı değil mi lan?
Vallahi kardeşim kusura bakma. Anam bana ev işlerini yabancılara anlatma dedi.
Yabancı. Lan ben senin hayatını kurtardım. Şimdi yabancı mı olduk? İyi.
Ya tamam kızma ya. Yabancı değilsin tabii de şimdi anam öyle deyince karşı gelmek olmaz. Hem vallahi billahi ben de bilmiyorum ki. Ev zaten karman çorman, her kapıdan başka adam çıkıyor. Anlamadım ben de.
Lan oğlum anlamayacak ne var lan? Ya hayatta ya sizinkilerde bir para var. Ama bilinsin istemiyorlar. Sen şunları en baştan anlatsana bana.
Ben sanal alemde takılacağım.
Nasıl takılacaksın? Balık kasalarını kucağına koyup mu?
Yo. Aha laptop aldım.
Oğlum, telefon, bu. Sen nereden buldun bunları alacak parayı?
Buldum. Sen Ali'nin arabasından alacağım diye böbürlenip duruyorsun. Hem bunlar onun arabası kadar pahalı da değil. Bir telefon aldım, bir de laptop aldım. Bul karayı, al parayı. Şifrem.
Ya işte böyle Nazım abi. Yaralı Ceylan'ım evlenip gelin olacak inşallah.
Ee, hayırlı uğurlu olsun. Kız evi, naz evi demişler. Kolayca gönderdim gitti diyebilecek misin?
Ya Nazım abi, bu çocuklar uzun zamandır birbirine sevdalıdır ha. E artık bir hal çaresi bulmak lazım dedik. E bize laf düşmez. Berat iyi çocuktur, namusludur. Kızımı hiç yalnız bırakmadı. Hep yanındaydı.
Gerçi geçmişte kırgınlıklar oldu ama geçti gitti.
İyi iyi. Darısı da Şirin'in başına.
Yok. Hele orada dur. O var ya o, o diğer bacılarına benzemez. Büyük şehir onu iyice bozdu. Kafası çok karışık.
Ya bunları dert etme. Bir hevestir gelir geçer. Ben de kız babasıyım. Seni çok iyi anlıyorum. Yalnız şu maliye bir kulak versen de çocuğu bir dinlesen.
Ne dinleyeyim onu? Deyyus. Benim evimde bile işi yoktur onun. Boş ver Nazım abi. Konuşturma beni.
Ya vallahi çocuk çok üzülüyor ha.
Üzülsün. Ben hepsi için üzülüyorum. Hepsinin derdini ayrı ayrı çare olmaya çalışıyorum. Vallahi taş olsa çatlar be Nazım abi. Yemin billah ediyorum. Allah'ın gücüne gitmesin. Şu fırının içine kendimi atıp bir bidon benzin üzerime töküp çakmağa çakıp yakasım var. Belki küllerinden birkaç çömlek çıkar ha.
Bitti mi işin?
Ha bitti. Ali'nin arabayı araklamışsın gene.
E verdi, ne yapayım? Benim biraz işim var. Geçerken seni de bırakayım.
Ha olur vallahi.
Hadi.
İş bu balıkçılık ya. Gecelerin hakimisin ama gündüz de pireler uçuşuyor.
Ee, ekmek parası kolay değil.
Ya gecelerin hakimi ol. Ama bunu denizde değil karada yapacaksın. Asıl parayı böyle kırarsın.
Bekir, senin kafa tam açıldı ha.
Ya ben kafayı bırak da bu alet nasıl açılıyordu?
Ha.
Anam Orhan Gencebay.
Orhan Baba'nın şarkısı. Ama söyleyen başka.
E olsun kardeşim, yine Orhan Baba'nın şarkısı.
Of ulan of.
Beklemek zormuş, sabretmek çok zor, bekletilmek çok zor. Ömrümün her köşesinde seni bekliyorum.
Niye durduk?
Baksana oğlum.
Allah belanı versin.
Allah belanı versin. Türçükan manası bundanmış işte. Babamın dediği buymuş. Allah belanı versin senin.
Ulan artist gibiydi zaten. Şimdi tam artist olmuş.
Eve bir gideyim. Bak ben nasıl artist yapacağım onu. Tam artist yapacağım, eve bir gideyim. Bu sefer kimse elimden alamayacak onu.
Sakin ol oğlum. Güzellikle hallet.
Senin bacını çarşaf gibi gerseler milletin önüne böyle. Güzellikle halledebilecek misin? He? Allah belanı versin.
Hadi gidelim.
Ee, Kudret işe. Cennet, layın, hayat, ben hastahaneye. Babam çömlekhaneye. İçerideki kuzuyu kime emanet edeceğiz?
Gözünü seveyim İsmail. Bu kız namusuna halel getirmemiş.
Nereden biliyorsun abla?
Benim kızım da ondan biliyorum Cennet Hanım.
Ya kesin. Senin kızın benim kızım. Hepsi de benim kızım. Hepsi benim çocuklarım.
Günaydın.
Bekir geldi. İşte o kalsın evde. O beklesin bacısının başını.
Ha ben kalırım. Ben bakarım.
Ama sakın hor davranma, kırarım kafanı. Hadi bakalım. Hadi.
Hadi kızım yürü.
Hadi kızım.
Yürü gel.
Hadi bakalım.
Geç.
Gebereydin lan! Gebereydin lan! Gebereydin lan! Gebereydin lan!
Bekir!
Gebereydin lan! Gebereydin! Yürü lan!
Lan yeter lan yeter! Yeter!
Nereye geldin lan sen?
Lan laptopunu getirdim.
Eve nasıl girdin lan?
Lan sizinkilerle karşılaştım, gir bırak dediler. Lan manyak! Öldüreceğim mi lan kızı? Ha? Yazık değil mi oğlum? Otur burada. Şirin.
Git buradan.
Şirin iyi misin?
Hasan git.
Şirin. Hadi kalk.
Ya git buradan! Gitsene!
Şirin.
Git! Gitsene ya! Git! Gitsene ya! Git! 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 Gitsene ya! Git! Git! Git ya sen kimsin ki? Gitsene! Git!
Yazık kıza.
Sana ne? Bacı benim bacım değil mi? Döverim de söverim de gebertirim de. Sana ne?
Dost değil miyiz ulan biz? Dost değil miyiz? Dostlar birbirini kollamaz mı?